Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yuşa Usta ile beraber testteyiz. Şimdi e, ona bir soru soracağız, bakalım nasıl cevap verecek. Yuşa Usta, arabaya bindiğimizde yola çıkmadan ilk yapmamız gereken kural nedir?
Kemer tak.
Emniyet kemerini takmak. Emniyet kemerini takmak mı?
Evet.
Aferin sana, çak bakalım. Evet arkadaşlar, e, yola çıktığınız zaman emniyet kemerinizi takmayı ihmal etmeyin. Çünkü riski en aza indirir arkadaşlar. Allah muhafaza bir kaza esnasında sıkıntı çıkabilir.
Bir de
Bir de dedin Yuşa Usta.
bir de e, çıkarken bir yerden arabaya mutlaka bakın. Aşağı aşağı e, tamirciye gidin.
Ha, arabada hasar varsa tamirciye gidin diyorsun.
Haşa değil ajan.
Ne?
Ay, haşa değil ajan.
Azan, arıza.
Alacağım.
Ha, azar, <laughs> azar diyor. Evet arkadaşlar, arabada arıza varsa bir tamirciye gitmeden yola çıkmayın diyor Yuşa Usta. Doğru mu?
Evet.
Aferin sana. Peki e, YouTube'daki takipçilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Ama kameraya bakarak konuşman gerekiyor. Seni izliyorlar şu an.
Kana kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, okey demeyi unutmayın. Görüşürüz.